Oğlum alırız
Hadi bir win,
Go.
ya.
bir win. Bir win
Enerjik enerjik.
Hadi bakayım arkadaşlar, herkese tekrardan bir Free Fire bölümünden selamlar.
alkışı, win alkışı hocam.
Bugün yine ekiple ekip çatışmasında 4 vs 4'te winler ve killer almak için gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Ben sağdan gidiyorum.
Hocam ben de sağdan geldim Erkan Ab.
Sollayayım ben de.
Abi kızmazsın değil mi? Peşinden geldim ama.
Gel kardeşim, ayıpsın.
Kızarım diyorsan yani bir geri gidebilirim. Abi önümüzde hemen
Bir tane
Abi sağdan iki
bir adam var.
adam gördüm.
kişi koşuyor.
İki tane adam gördüm.
3 kişi koşuyor. 3 kişi, 3 kişi, 3 kişi.
Yumrukçu kanka bir tanesi.
O neymiş lan öyle? Abi manyak herife bak. Hepsi burada. Bir tane yedi. Oo çok güzel kafa yedi.
Yumrukçuyu bayılttım.
First blood.
Çok iyi, sen mükemmel bir detaysın, o da gitti. Oo çok az canı, çok az canı, çok az canı dostum.
Sağda duvar arkası.
Çok vurdum.
Ve aa bitmedi lan, benim öldürdüğüm kill geldi.
Gel burada gel.
Ve babalar gibi triple kill.
Helal. Güzel.
Triple kill mi?
Vallahi güzel başladık arkadaşlar. Silah ellerinde triple kill güzel.
Güzel.
Mis gibi manyak. Mük. Triple kill. Abi çok kötü durumdayım ya.
An 94'müşüm be.
Erkan abi çok kötü durumdayız ya.
Niye lan, ne oldu?
Abi bir tane silah desenim var, şaka gibi ya.
Ne oldu ya harbiden?
Abi bir tek UMP'nin, pardon MP5'in silah deseni, başka da silah deseni yok abi, bir şeyler yapın ya.
<laughs> Hocam birlikte ağlayabiliriz.
Arkadaşlar fakirliğin dibine vurduk ya. Vallahi ya. Abi bir kişi daha gelsin, şunun çatısına çıkabiliyor muyum acaba, merak ettim. Aga be. Ya arkadaşlar gerçekten bir like atın da bu arada kanala abone olun, bir şeyler yapın da. Silah deseni alalım, ne alaka demeyin. Her like bir silah desen.
<clears throat> Niye hepimiz buraya koştuk ya?
Daha iyi, daha iyi, daha iyi.
En sağdan arkadan dolanalım ya.
Korku yok, korku yok, korku yok, korku yok, korku yok.
Ben gidiyorum.
Rakip korkuyor.
Yumrukçuyu gördüm ben.
Abi o yumrukçu yumruk atmasın ya. Geliyorum hocam. Hocam kim çaldı o kilimi?
Bir tanesi düştü.
Kim çaldı o kilimi?
Kim açtı lan onu?
First blood.
Ben mi açtım onu?
Ağacın arkasında bir karakter var.
Allah cezanı vermesin diye.
Aa!
Abi yine kalkan mı açtın?
Oo!
Gözünü seveyim.
E ya.
Abi bir de bari korktum ben ha. Ben vardım ya orada dedim kendime.
O ne lan?
Aa! Arkamızda adam var. Arkadan geldi biri.
Hop babalar gibi. Onu da vurdum.
Abi tek atıyor.
Onu da vurdum lan.
Arkada arkada bizim adam alır mı? Kaldırma arkada.
Bizim adam
Double kill.
Lan
Yapma ya.
adamsın. Bizim adam adamsın.
oğlum manyak. Savaşçı adamı bırakıyor geliyor bizi kaldırmaya.
Bizim adam. Bizim adam adamsın.
Oğlum şu herif bize tek attı hep.
Bizim adam. Aa onlar mı kazandı? Lan bizim adam double kill dedi. Ben bizim adam aldı zannettim. <laughs> Abi inanılmaz.
Ya yazık be.
Ben adamı düşürmüştüm ya.
Sattı adam sattı.
Düşürmüştüm be.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben sağdan gidiyorum.
Üçümüz de tek yedik bu arada. Fark ettiniz değil mi?
Evet.
Ama ben öldürüp öldüm ya. Birisini düşürmüştüm ne güzel. Neyse buradan sağdan gidelim abi.
O çocuktan üçümüze tek yedik bu arada.
Burada sağdan akıyoruz aynen.
Abi videoya like atmışlar mıdır sence?
Net atmışlardır. Hocam en önde ben çıktım.
Eyvallah kral. Arkadaşlar videoya like atan kraldır. Videoya like atmayan Yunus gibi pusucudur. Hadi bakayım. Pusucu
Ya
Hepimiz de buradayız.
Yunus.
biz yine 4 kişi aynı yerdeyiz yine.
Selamünaleyküm.
Bakın bakın bakın, şu taktikleri her yerde göremezsiniz.
Oy headshot.
Şu taktikleri her yerde göremezsiniz.
Geri kaç geri kaç geri kaç geri kaç.
Oo!
Arkadan gelen olursa söyleyeceğim ben. Çünkü hepimiz aynı yerdeyiz ya.
Abi gelin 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 gelin. Bence gelin Erkan abi gelin. Hayır ya. Hayır ya kaldırmış ya.
Birisi geliyor kanka.
Terbiyesiz tavuk ya.
Ya abi
Sen
Abi
An94 çok dandik silah ya.
First blood.
ya oha.
Görüyor musun? Tek vuruşu vardı adamın.
Ulan ya.
abi 110 vurdum bu arada, ben headshot attım.
Yunus geliyor. Değil mi?
Ya ben de headshot attım
Ben o kadar da vurdum
Evet evet.
ya.
herif ha.
Ulan be, ulan be.
Var mı gelen giden, indirelim hemen abi.
Bu ölecek ya. Hala boş duvara sıkıyor ya.
Şeyde savaştığınız yerde kanka herifler.
Hala boş duvara sıkıyor. Var ya ne yapıyorsun ya?
Yunus üçü de kendi base'lerinin sağında. Aynen.
Ha o evdeler kanka aynen. Çok iyi Yunus, helal helal helal. Ulan iki maçtır adam düşürüyorum abi.
Bak soldan merdivenden çıkıyor gördün.
İkisi de kaldırıyorlar ya, inanılmaz.
Bu da gitti.
Güzel tek kişi o da karşıda kanka hemen evin orada.
Kırmızının içinde. Kırmızının içinde. Ölü kanka o.
Ölüymüş pardon.
Ölü ölü ölü. Kanka sakin ol.
<laughs> İki kere öldüreyim ya.
Bak camdan gösterdi kanka, gördün mü? Camdan çıktı.
Aa o gördüm.
Double kill.
Helal. Helal
Oy!
Aman tanrım.
helal helal. Kafa yedi.
Bu neymiş lan böyle?
Kafa yedi kafa kafa. Çok iyi.
Abi bir dakika dur, ne oldu,
Ulan.
Ne oldu lan?
bitmedi.
Niye bitmedi? Ha ölmedi o. Öldü mü o?
Abi kaldırmış herifler birbirini, ne oluyor burada? Kaldırma lan.
Nasıl bir saçma lan burası? Oha Yunus ne yaptın?
Aa.
Oha yarısı gitti canım.
Abi Cüneyt Arkın gibi
Triple kill.
Güzel.
atladım orada, gördünüz mü?
<laughs> Gördüm kanki.
Abi kaldırdı ama o 20 canlı adam vurdu.
Cüneyt Arkın en son böyle atlıyordu ya. En son Cüneyt Arkın böyle atlıyordu Yunus, helal
Orada.
Ona yazıldı bu arada.
lan. Aynen.
Ben ilk silah isteyen varsa yere silah düştü şu an.
Oo. <laughs> Aldım direkt.
Mermisi var mı, atayım mı?
Hocam bir şey diyeceğim. Ha almışım tamam.
Thompson da atabilirim bu arada bir tane.
Abi gelin şuradan girelim mi?
Nereden?
Nereden?
Şuradan girek ya, şu karşıdan duvar olan var mı?
Bende var.
Ben 3 tane aldım.
Çok iyi kanka. 3 tane almışsın.
Bende yokmuş lan.
Bende yok lan. Allah Allah.
Buradan mı giriyorsun?
Ha girelim ya. Çıkacaklar zaten. Buradan çıkıyorlar ama bekleyin. Oğlum lan ne yaptın?
Nasıl abi duvarlar?
Oha.
Hepsi sağdan mı gitti gerçekten?
Evet.
Yo adam var, adam var. Kapıda adam var Yunus. Aa arkada. Ya ne oldu? Sen öl, sen öl. Seni öldürmeden bırakmam.
First blood.
Seni öldürmeden bırakmam da. Adam var lan.
Bizim adam düştü sağda. Düşman görmüş adam, helal. Nasıl gördün?
Hocam nerede bu manyaklar ya?
Ya abi.
Abi hepsi aynı yere gitmiş manyak heriflerin ya.
Niye vuruyorum vuruyorum HS gitmiyor şu adamlara ya. Yunus
Koş koş
Yunus geliyor musun benimle?
şey Fuat tam onların arkasında.
oradalar koş.
Yunus
Tam onun
Koş pushladım gel.
gel gel.
arkasında. Tam onların arkasında çok vurdum onlara da. İkisi de diğer arkasında kanki bu arada. Yunus. Fuat.
Nerede arkasında ya?
Bak bu etrafta dolanıyorlar işte bunun.
Nerede abi?
O şeyin yuvarlağın etrafındalar.
Şu an tam tur döndüm ben abi, burada yok.
Allah Allah.
Aa ben biliyorum nerede olduklarını. Dur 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 dur. İçindeler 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 Yunus.
Madem öyle.
Double kill.
Yunus içindeler, o yuvarlağın içindeler. Gel gel gel.
Yok yok, girdim içine ben, içinde de yok.
Emin misin?
Girdim abi, yok yok girdim yok.
Buradan iki kill çıkarttınız mı kanka siz?
Evet evet.
Çıkardım abi şu an.
Tamam o zaman.
Aa suya düşüyordum.
Son adam bana salmanız yok mu peki be?
Dikkat et.
Son adam mı hocam?
Tabi tabi tabi.
Kanka o koridorun içerisinde bence be o.
Bana da öyle geliyor abi. Ya benim shift tuşu bazen takılıyor ya.
Aşağı aşağı düşmemiştir inşallah suya muya ya.
Aha burada. Bir dakika.
Burada. Selamünaleyküm.
Bizim base'de Fuat Yunus.
Geliyorum abi.
Ben alırım, sen bırak bırak bırak.
Tamam bıraktım.
Bu benimdir o numarasında.
Yapıştır gelsin. Aa
Gel oğlum.
Abi çalı oluyor ya.
çalı yaptı.
<laughs>
Çalı
Ben tanklıyorum seni
Çalı yap
oluyor abi.
koş.
kendini.
Yapıştır.
Sen bırak bırak bırak.
Tankladım.
Bıraksaydın ya. Aa öldün mü?
Gel al gel gel gel. Helal be.
Oo kafadan gitti hocam be.
Aman tanrım.
<laughs>
Abi nasıl tankladım ama?
Aga be.
Mük.
Adam.
Ulan be. 3-1 oldu hocam durum. 3-1. Ne alsak abi, bir şeyler yap ya. Bir de M1887 alalım ya. Bir çatışma çatışma çıkar arkadaşlar. Bir şeyler olur yani diye düşünüyorum. Son maçtayız.
Bunun mermilerini atın lan bari şu MP5'in. Kim attıysa onu yere.
Abi o MP5 benim
Dur
Ha şurada bir yelek
ya. Onu
ben atarım abi.
atmış.
verseniz abi, yanlış bıraktım ya. MP5'i versene abi bana.
Abi ben attım burada. Thompson attım. İstiyorsan al.
Abi MP5'i vallahi yanlışlıkla bıraktım ben.
Al kanka, bıraktım buraya.
Nerede abi MP5?
Sağda.
Şurada abi. Sağda. Arkada.
Allah razı olsun be. An 94 alabilirsiniz ya, onu bıraktım ben yere.
Yok ya, dandik silahı ya, almayın. Yarı yolda bırakır.
<laughs>
Abi ben sadece XM kullanıyorum ya.
İşte abi.
Tercih etmiyorum da.
Abi buradan abi gel gel bak şunun üstüne çıkıyorsun. Köprüden geçiyorlar daha çok. Ya da ne bileyim oralarda bir yerde oluyor.
Ha, çakal seni.
Aa aşağıda.
Köprüde geçmiş kutunun arkasında pusuyor ya. Allah'ım yarabbim.
Hayır hayır hayır.
Duvarın arkasında gördün kanka.
Wow, hepsi burada. Çemberin içindeyim ama öleceğim ben. O adamsınız. Kim vurdu lan onu? Yo
Ben.
First blood.
abi bizden adam düşmüş. Okey. Okey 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 okey. Arkam tam altında. Öldürebilirsin. Ben düştüm. Siz de abi artık maçı alın gelin. Maçı al gel Erkan abi hadi.
Alacağız.
Al gel Erkan abi hadi yaparsın Erkan abi. Helal Erkan abi helal helal helal.
Çıksana kardeşim yeter artık ya. Sıkılmadın mı orada durmaktan?
İkisini Erkan abi burada temizledi ya, güzel. Dans etsene abi onlara. Dans et dans et abi.
Adam kafayı yemiş.
Double kill.
Ya abi dans et ya. Aga be.
Hocam lootlarını almak için erkenden öldürdüm ya.
Erkan buradaki adamı görebiliyor musun sen? Ha, nereye gitti be o?
Evin içinde bir yerlerde kanka.
Nerede?
Aha aha. Nereden geliyor?
Köprüde bir adam var da.
Çatıda.
Çatıda manyağa bak.
Çatıda kanka, gördüm bak, işaretledim.
Oha.
Dur ben çatıya çıkayım.
İşaretlenebiliyor mu abi? İşaretlenebiliyor mu ya adam?
Tabii canım, o karakterin özelliğiyle Moko işte.
Ha pardon, o şekilde anladım. Mokoko'nun.
Şuradaki mi?
Yo, en tepede
Kendi
Aha vallahi o.
kanka.
base'lerinin çatısındalar.
Eyvah. Abi yüksek avantajı var.
Zaten gaz geliyor ki ne yapalım?
Biz nereden çıkıyorduk buraya ya? Ben çıkamıyorum şu an.
Aha. Düştü mü?
Aha.
Helal. Bir kişi kaldı abi arkanda da. Aldım.
Bırak ace sal bana.
Ace mi? Tamam saldım.
Hadi Ace mi geliyor? Ace. Vay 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 vay.
Helal ki.
Gemilerin gemisi, oyun gemisi arkadaşlar.
Bu ya.
Bu yahladık yine her zaman olduğu gibi. Ve Erkan abi dansını da yapıyor. Bir sağa bir sola. Apache dansını da yaptığına göre arkadaşlar.
Ben videoyu burada noktalandırıyorum arkadaşlar. Umarım da videoyu izlerken beğenmişsinizdir efendim. Geldiği için Erkan abi ve Yunus'a da teşekkür ediyorum arkadaşlar. Eyvallah, teşekkürler.
Rica ederim kardeşim, ne demek.
Rica ederiz. Erkan abi atmış son el.
Şöyle kill'lere de bir bakalım abi. Kill'lere de bir bakalım.
Sadece 4 kill almış.
Oyun gemisi 4 kill ve onların hepsi de son
Maşallah abi.
<laughs> O da son elde aldım kanka bu arada.
maçta aldı. 6 kill Yunus.
İnanılmazsın abi.
Aga be.
Ama Erkan abinin hasarı çok iyi. 2400 hasar vermiş.
Hasara baksana kanka.
Yunus aramızda en düşük hasarlı ama 6 kill çıkartabilmiş. Ben 5 kill.
Çaktırma. Şşş, sakin ol.
Valde artık nasıl okunuyorsa 3 kill.
Nasıl ilginç bir tablo lan bu bu arada.
Güzel. Aynen biraz
Harbiden abi.
Çok ilginç bir tablo değil mi?
saçma bir tablo ama <laughs> güzel bir tablo arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Ben videoyu noktalandırıyorum. Geldikleri için Yunus'a Erkan abiye teşekkür ettim ve kaçtım arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.